Her yıl 26 Mart'ta kutlanan Mor Gün yani Epilepsi Farkındalık Günü kapsamında Darıca Epilepsi ve Yaşam Derneği seslerini duyurmak amacıyla Adnan Menderes Kültür Merkezi önünde broşür dağıttı. Etkinliğe vatandaşların yanı sıra siyasetçilerin de destek vermesiyle yoğun bir katılım sağlandı. Dernek Başkanı Ersin Başaran, konuyla ilgili Kocaeli TV'ye açıklamalarda bulundu.
Kocaeli Epilepsi Engelliler Dernek Başkanı Ersin Başaran. Bugün 26 Mart Dünya Epilepsi Farkındalık Günü. Bugün epilepsi hastalarının sesini duyurmak için Darıca Adnan Menderes Kültür Merkezi'nde arkadaşlarımızla, yönetimimizle, hastalarımızla, partili başkanlarımızla, dernek başkanlarımızla, STK'larla hep birlikte burada sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Epilepsi hastalarının yaşamış olduğu sorunları az da olsa anlatmaya çalışıyoruz. En önemlisi, yaşadığımız en önemli sorunlardan birisi işsizlik. İşsizlik sorununun acilen çözülmesini istiyoruz. Biz epilepsiler olarak çalışmak istiyoruz. Çalışabiliriz. Doktorlarımız bizlere çalışabilirsin dediklerinde, iş yerlerinin doktorları bize çalışamaz dediklerinde bizler iş bulmada zorlanıyoruz. Onun için buradan devletimize sesleniyoruz. İlk önce epilepsi engel derecemizin saptanmasını istiyoruz. Saptandıktan sonra Çalışma Bakanlığı'ndan tek ricamız bizlere çalışabileceğimiz uygun bir işlerde çalışmak istiyoruz. Bizlerin önünü açmasını istiyoruz. Türkiye'de 1 milyona yakın epilepsi hastası var. Onların sesini duyulmasını istiyoruz. Onun için burada 26 Mart Dünya Epilepsiler Günü'nde bir farkındalık yapıyoruz. Tabii bizi gören var, görmeyen var. Buradan halkımız bizi belki es geçiyor ama yine sesimizi duyurmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu mücadelemizi devam edeceğiz. Biz başka bir şey istemiyoruz. Epilepsi hastalarımızın rahat olmasını, onların çalışabileceği ortamlarda çalışmasını ve bunu da söylemek istiyorum. İlaç konusunda, çocuklarımızın ilaç konusunda yaşadığı sorunlar da var. İlaçlarımızı bulamıyoruz, yurt dışından geliyor. Onun için de çözüm istiyoruz. İnşallah devletimiz sizler sayesinde de bizleri duyacaktır. Biz mücadelemize devam edeceğiz. İnşallah bu şekilde devam edecektir. Size de teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizede yanımızda olduğunuz için. Sağ olun.